Selamlar dostlar videoma hoş geldiniz. Dostlar bugün yine kalın afiyet olsun bölüm çi şey. demiştim sevmezsen. Bugün seçmem. Bugün mobil elitiyle de sabah seçeceğim. Bugün mobil elitiyle üçlerden kalsın.

Çundon elleyen. Nasıl çundon elleyen? Hiç ya. Morgan'ı attık. Telefon açtım. Sabah kazanına oturdum

sərtik bölümündə fiqqaqınə fil fayl ilə çəkin dostlar yoxsa bu mobil ilə yazarsınız ilə və ilə yazırsınız video eləmək istəyirsinizsə amma Diya dostlar, poçtu atmasız aşağı düşəndə fil düşməyinə az qalanında özü poçtu açır. Ay da istədim olsun. Axırıncı dostlar, qəlin FIFA-ğa videomuzu sabah bir qay olarda çəkmişdim elə. Bir qayza da ola çəkmişəm. Bir ola bir ka Hölle wartet. <laughs> Orada da mı çıkıyor? Buradan onun aşağı doğru ama. Aha aha aha. Aklına... Bu yazılın ne var ki bunu öldürmeyeceğim. Hiç ne yok. Ne diyorsun ha? Sen Şöyle... Gəl buca, qaçma. Ay, hələ sən ha. Hadi be. Topancam alınsa. Arlo. Heç nə vədəyim yox, heç nəni götürmürəm. Sə. Başqa heç nə yox. 对对。Okay. Yakınır, bir arka yakınlığa gören bir ak. hey dostlar <laughs> gördünüz <laughs> <laughs> mü dostlar gördünüz mü bir neferde öldürdüm beni videoya dayandırdım ki yiyecektim maaşın orada matası üstünde şeyler var Videoyu beğendim çünkü dedim bilgiye tapın. Videoda nasıl sonuçlar daha. Yani vaktiniz ee, yoksa videonun sonu için izleyebiliriz yani. İzleyin. Jono dayandı değil mi? Jono dayandı. eşe maşında da değil Reis də da gədir maşında deyil. Ay <laughs> Allah. Gitsən yavaş yavaş özüncə. Və görək bu tağdır dostlar. Bu da dostlarla da video çəkəcəyəm amma bir video bir oynayalım. bir bölüm gösterdim size bir bölüm gösterdim çok çekemedim bence Brawl Stars'dan siz galere yazarsınız bu mobilleri test edersiniz galene fikri var ya yoksa Brawl Stars diyersiniz dostlar galere yazarsınız zahmet olmasa Şuradan bu oturacağım bakalım. Bakın. Bu kurtuluk. Hey. Yok ben sürdüm. <laughs> fırgan, fırgan, fırgan fırgan Caz Caz buraları ee, Bu mobil elitede Turbo var Turbo ile ilerlemeye olur Turbo da var Bir tane tarzdan bakalım pey. let <laughs>

Kaçma dedim sana. Gel ne? Allah. Uydu. Hadi kamera sen de bela durcuğa. gedim maşınla mənə gəzə fəqana gəldim maşınla. Mən o nəyə gedim maşınla gedirəm çünki maşınla tez etmək oldu. çizdilər. Deyənəm adamımı çizdilizə. Mən öldürəcəyim insan çizdilizə. Ayıtdı bu nə tapanızdadır bax. Ayı tapanızların içində yoxdumu belə. Ay sensən bu izini içürə. Ayıtdı. dostlar bu videonun burada kadar Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Sağ olun dostlar.